Osmanlı'da tıp sadece bedenle değil, ruh sağlığıyla da ilgilenirdi. O dönemde kurulan şifahaneler, yani hastaneler sadece ilaçlarla değil, su sesi ve müzikle de hastaları tedavi eden özel yerlerdi. En bilinen örneklerden biri Edirne'deki 2. Beyazıt Darüşşifası'ydı. 15. yüzyılda inşa edilen bu sağlık merkezinde akıl ve ruh hastalıkları modern sayılabilecek yöntemlerle tedavi ediliyordu. Su sesiyle birlikte ney, ud ve kanun gibi enstrümanlar çalınır, bu seslerin hastalara iyi geldiği düşünülürdü. Her makam bir ilaç gibiydi. Osmanlı hekimleri farklı müzik makamlarının insanların ruh halleri üzerinde etkili olduğuna inanırdı. Rast makamı kişiye huzur verir, Hicaz melankoliyi hafifletir, Rehavi ise uykusuzluk çekenlere uygulanırdı. Bu makamlar hastanın durumuna göre seçilir, özel eğitilmiş müzisyenler tarafından canlı olarak icra edilirdi. Bu yaklaşım sadece dönemin tıbbi bilgisini değil, Osmanlı'nın insan ruhuna verdiği değeri de gösterir. Bugün bile müzikle terapi modern tıpta kullanılmakta ve Osmanlı'dan kalan bu miras ilham vermeye devam etmektedir.